Saraçhane'de düzenlenen L G B T karşıtı yürüyüşe Tuğçe Kazaz e, Müslümanlara seslendi. İbadet etmeniz yetmez, aile yıkılıyor, çöküyor, L G B T bireylerle savaşmalıyız dedi. Savaşmalıyız derken neyi kastetti? Ne yapmak istiyorsunuz? L G B T bireyleri öldürmek, yok etmek, bu dünyadan kaldırmak mı istiyorsunuz? O zaman bütün sorunlar çözülecek mi? Çocuk e, yuvalarının önünde kimsesizler yurduna bırakılan çocuklar, acaba çocuk esirgemedeki çocuklar L G B T bireyler tarafından mı bırakıldı? Ya da sizi e, doğuran, büyüten annelerinizi, babalarınızı yaşlandığında huzur evlerine, bakım evlerine L G B T bireyler mi bıraktırdı? Tacizciler, tecavüzcüler, hırsızlıklar yapanlar, yolsuzluklar yapanlar L G B T bireyler yüzünden mi yaptı? Ey insanoğlu, ey kendini heteroseksüel ilan eden ya da